Mevcut iktidar bilgisiz, kuralsız, tutarsız politikalarıyla ekonomiyi üretimden kopartmıştır. Yanlış maliye ve para politikalarıyla hazinemizi aşırı borçlandırmıştır. Adrese teslim köy projeleri ve kur korumalı mevduat gibi uygulamalarla milletimizin sırtından kabul edilemez servet transferlerine devam etmektedir. Bozulan gelir dağılımıyla milletimizin büyük bir kısmı derin yoksulluğun içine sürüklenmiştir. Sadece Mayıs ayı itibariyle iç borçtaki faizlerimizin toplamı iki trilyon T L'ye ulaşmıştır. Tarihimizde ilk kez faiz ödemeleri ana para ödemelerini geçmiştir. Nas'la gelenler milletimizin sırtına büyük bir kambur yüklemiştir. İşte İYİ Parti olarak biz bu yükten milletimizi kurtarmaya ve borç sarmalına son vermeye geliyoruz. Nasıl mı? Kısa vadeli değil, uzun vadeli reformlarla, yapısal reformlarımızı adaleti, demokrasiyi, hukukun üstünlüğünü ve en önemlisi özgürlükleri önceleyerek, şeffaf, hesap verebilir, öngörülebilir bir devlet anlayışını hakim kılarak, liyakatli kadrolarımızı iş başına geçirerek, Merkez Bankası'nın yöntem ve alet özgürlüğünü sağlayarak, B D D K, TÜİK, Sayıştay gibi kuruluşlarımızı tekrar bağımsızlığına kavuşturarak, bütçe ve borçlanma politikalarında mali kuralı tavizsiz uygulayarak, kamu nakit yönetimini etkin ve kalitesini arttırarak uygulayarak, aynı zamanda kur korumalı mevduat gibi dövize endeksli, milletimizin sırtında yük olan hazine garantileriyle ortaya çıkan bu uygulamalara hemen son vererek, köy projeleri gibi dövize endeksli, hazine garantili projelere ve işletme modellerini kamu yararı gözeterek yeniden masaya yatırıp burada oluşan yükleri kamu yararı gözetilerek tekrardan düzenleyerek, paralel hazine haline gelmiş olan varlık fonunu derhal feshedip buradaki yapılanları milletimizin gündemine getirip çözümlerini sunarak sistemimizi yeniden yapılandırmaya, milletimizin sırtındaki yükleri kaldırmaya, yaşanılır bir Türkiye yaratmak için biz hazırız. İnanın çok az kaldı.